Anlat şimdi.
Anne neden? Ben neden gittim? Anne neden ben resmimi çizmedim? Neden sakı çizmedim?
Hangisi? Şarkı çizmedin mi?
Aha, sakı çizmedim.
Bak ben de
Niye çizmedin?
ben de biraz gibi tok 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 çizdim.
Tamam. Niye çizmedin Ayaz? Anlat bakalım.
Yine ben çizmedim sakı.
Niye? Kalem vermedi mi sana?
Evet vermedi. Anne gördü diye.
Öyle mi dedi?
Evet.
Oğlum öğretmen.
Anne, Ayaz televizyon yapmadı.
Oğlum öğretmenin veriyor ya sana orada kalem. Yapsaydın ya.
Ama çünkü saat 10'da yine sen geldin saat 10'da.
Ben
Neden sen burada bekleyecektin?
Saat 10'da sen geldin.
He, ben gelmeseydim yapacak mıydın?
Bak bak.
Evet.
Kalk sen de kendikini göster oğlum. Kalk bakalım. Sen bitirdin mi ama Aras?
Bitirdim bak anne geldi.
Bakayım. Göster göster bakayım.
Bak.
Aferin.
Bak anne geldi da.
Ama Ayaz, Ayaz seninki de çok güzel olmuş oğlum.
Ama çünkü ben yapmadım.
Yapmışsın işte bir sürü.
Bu da bu mu?
Yapmamışsın.
Oğlum artık çıkış saatiydi. Herkes çocuğunu alıyordu. Görmedin mi?
Ama
Ben de o yüzden geldim sizi aldım.
Ben de gördüm.
neden sen bekleyecektin? Ben yapacaktım onu.
Ama oğlum öğretmen de
Ben anne geldi.
sen benim geldiğime sevinmedin mi?
Ama sen yaptın.
Sevindim.
Sen neden görmeyecektin beni bek?
Ben
Oğlum ben seni çok özledim. Ben geldim artık dedim yeter oğlumu okuldan alayım.
sevindim anneyi.
Ama
Sen sevindin mi aşkım beni gördün?
Sevindim anne geldi da.
Teşekkür ederim oğlum. Oh. Sen
Ben yaptım.
annenin geldiğine sevinmedin mi?
Sevindim.
He?
Ben sevindim.
Duy. Sevindin. Gel öpeyim seni. Oh. Kurban olurum. Tamam. Yarın biraz daha geç geleceğim, tamam mı?
Anne.
Ayaz resmini bitirsin diye.
Anne.
Oldu mu?
Tamam. Yine bunu da getireceğim.
Tamam. Anlaştık o zaman. Tamam.
Tamam.
Tamam. Hadi git şimdi resmini çantana koy. Hadi git koy.
Çay.
Aferin. Hadi Aras sen de. Masaya koy Aras. Aras sen de resmini bırak masaya.
Anne nerede ya?